Rüyada binadan düşmek artık kötü günler yaşamayacağına, atılan her adımda çok daha güzel işler gerçekleştirileceğine, güzel sözler işitip hayırlı haberler duyacağına, kendisine yardım edecek insanlar sayesinde bazı sorunlardan kurtulacağına, uzun bir zamandan beri birlikte olduğu kişiden çok güzel bir teklif alacağına, bu sayede çok mutlu olacağına, hayata ve işine dört elle sarılacağına ve bu mutlu halini diğer insanlara da geçireceğine, bundan sonraki hayatında daha akıllı ve programlı bir şekilde yaşayacağına alamet eder. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada binadan düşmek kendisini yardım işlerine adayacağına, yokluktan kurtulacağına, işlerin sürekli büyüyeceğine, ferahlığa çıkacağına, geçiminin kolaylaşacağına, eline geçen kazanç sayesinde rahata kavuşacağına, sevdiği kişiler ile sıkıntılarını aşacağına, hayırlı zamanlar geçireceğine, artık kötü günler yaşamayacağına, verimli olacak girişimlerde bulunacağına, maddi olarak büyüyeceğine alamet eder. Rüya yorumları ansiklopedisine göre atılan her adımda çok daha güzel işler gerçekleştirileceğine, içinde bulunduğu kötü durumu sona erdirecek bilgilere ya da direkt olarak çözüme ulaşabileceğine, hayallerinin ve isteklerinin karşılık bulacağına, çok büyük bir mutluluğa ereceğine, bir sıkıntısı olduğunda pek çok kişiyi yanında bulacağına, yaşanan üzüntülü günlerin biteceğine yorulur. Rüyada binadan düşmek müjdeli haberler alacağına ve hayal olarak kalacağını sandığı planlarını gerçekleştireceğine, güzel sözler işitip hayırlı haberler duyacağına, mirasa, güzel çalışmaların gerçekleştirileceğine, dertlerin ve sorunların biteceğine, eğlenceli günler geçirileceğine işaret eder. Rüya açıklamasına göre, kendine olan özgüvenine kavuşacağına, aradığı çareleri bulacağına, şifa bulacağına, güzelleşeceğine, şimdiye kadar sahip olmak istediği her şeye sahip olacağına, çok zor dönemleri rahat bir şekilde yöneteceğine, beklenen hayırlı bir haberin yakın bir zaman içinde geleceğine, kendisine yardım edecek insanlar sayesinde bazı sorunlardan kurtulacağına, en çetin sorunlarıyla baş etme cesaretini göstereceğine yorumlanmaktadır. Rüyada binadan düşmek sevgi ve hürmet göreceğine, uzun bir zamandan beri birlikte olduğu kişiden çok güzel bir teklif alacağına, bu sayede çok mutlu olacağına, hayata ve işine dört elle sarılacağına ve bu mutlu halini diğer insanlara da geçireceğine, emeğinden hayır göreceğine, kendisini yaşam mücadelesine ortak edeceğine, aile bireyleri arasında çok büyük ve hayırlı bir bağın kurulacağına, sevdiği kişiler ile çok büyük mutluluk duyacağına delalet ettiği söylenir. Rüya tabirleri lügatına göre bundan sonraki hayatında daha akıllı ve programlı bir şekilde yaşayacağına, insanların kendisinden yol soran kimse haline geleceğine, zararların telafi edileceğine, hayallerin gerçekleştirileceğine, evlat sahibi olunacağına, içindeki gücü diri tutarak her türlü sorunun üstesinden geleceğine, kendisini mutlu eden tüm detayları hayatına katacağına, başarılarının sürekli olmasına vesile olacağına yorulur.